Merhaba arkadaşlar, F R K Motovlog'a hoş geldiniz. Albayımıza egzoz takacağız şimdi. Bunu size uzun uzun anlatmayacağım. Bunları sökeceğim edeceğim. Bunları sökerken de belki görmeyeceksiniz. Video çok uzun ve sıkıcı olmasın diye. Ee, şimdi diyeceksiniz çalıştırsaydım bari bir sesini duyalım. Orijinal stok egzozu sesini nasıl falan. Onun bende ayrı videosu var zaten. Onu bu videonun içerisine eklerim bir tarafına. Çalıştırdım. Manifold'dan ağrı değiştireceğim. Yoksa şu malzemenin vidasını söküp takamayacağız. Şunlar da kendi de poşetli geldi böyle. Bunları üç parça birleştireceğiz. Bu da Akrapoviç tüpümüz. Tabii ki replika. Değil mi Mustafa?
Evet.
Gücümüz yetmiyor orijinalini almaya. elli iki elli üç bin lira olmuş. Biz bundan ses alacak. Bunun sesini dinleyeceksiniz tabii takınca. Bir iki alet edevat aldık buraya. Lokma takımıdır, alyandır. Şimdi şunları sökeceğiz arkadaşlar. Allah'tan kaplama var burada P P F. İnşallah çok çizmeyiz. Yavaş yavaş başlayalım. Nerede ne sökeceğimize bakalım. Aha, bu alyan kalın geldi. Tamam. Granaj niye böyle çıtır diyor lan? <laughs> E?
İlk kez mi sökülüyor?
Bir de basarken söküldüydü herhalde. Bir de bastık ya. O zaman söküldüydü. Bunun tırnakları var arkadaşlar. Neresinde olduğunu ben de bilmiyorum ama sonuçta var yani. Buradaki gördüğünüz vidaları sökün. Kaybetmeyin. Kırılacak gibi açılıyor oğlum. Tak ediyor.
Ya şurada bir detay var. Getir onu bir gösterelim de. Şimdi bizim gibi sökecek olurlar. Arkadaşlar bunun vidası zaten bu bütün komple. Bunun vidası freni basıyoruz aşağı şu arada. Tam şu karşıda bak, şunun arasından gözüküyor. Gerekirse şu ayaklığı sökün. Oradan yani şuradan girer lokma diye düşünüyorum da. Bir şekilde onu oradan alacaksınız. Şu vidayı. Tam arkasında onu sökeceksiniz. Orada tamam. Şunu sökeceğiz. Şunu alacağız şimdi. Altındaki şu granajı alacağız. Tamam. Biz bunları sökelim. Öyle devam edelim. Arkadaşlar şimdi granajlarımızı söktük. Ateşleme mi ne bu da? Tam ne işe yarıyor onu da bilmiyorum. Onu da söktük. Şuradaydı. Bunu komple alacağız ya. Radyatörün altında dört tane manifold vidası var. Şuralarda. Şimdi onları söküyorum. Lokma giriyor. Tekeri çevire çevire sökeceksiniz. Yukarı doğru çekince açıyor. Biz de o tarafa doğru açtık. İlk defa bir vida kolay açıldı. Şöyle. Bunları da söküp alacağız. Zaten çıkıyor gibi. <clears throat> Zor kısmı buraydı. Bir de şu arkadaki frenin altındaki vidası var. Onu nasıl sökeceğim bilmiyorum. Ama onu da sökmemiz lazım. Ondan sonra buradan bunu takacağız. Bunu ben bir alayım. Ondan sonra şunu birleştirelim. Bunu takarken tekrar devam edelim. Arkadaşlar manifoldu şunları söktük. Bileziklerini çıkardık. Orası hemen çıkmadı. Şuradaki vidayı bak frenin altından sokuyorsun. Ben de getirdim. Nasıl tek geldi ben de hayret ettim. Bunu buradan söküyoruz dayı. Ondan sonra egzozumuz inecek.
İnşallah.
Başka gözüken vida yok. Sonra şunu dizip takacak işte. Kapat da gel egzozu tut. Egzozda iki tane vida var. Bir de zincir kısmında. Şu karşıda hemen. Şurada. Buradan da lokmayla şunu bir açalım. Buradan da lokmayla gireceğiz. Bunu sökeceğiz. Motorumuz egzozu aşağıda. Şuradan şöyle nasıl denk gelecek.
Arkadaşlar şimdi egzozumuzu indiriyoruz. Vidaları söktük. İşte bu. Nasıl bir egzozmuş bu. Ben şuradan kesim takayım diyordum da tüpü. Şura borusu çok bir ayrı. Hiç gerek yok. Egzozumuz bu. Bir şeysi de yok değil mi lan usta? Ama hiç ses vermiyor.
Sesi bir dinleyelim, çalıştır da. <laughs>
Orayı panc şey gibi, su motoru gibi gider valla. Hiç iyi bir ses çıkaracağını sanmıyorum. Naylonları açmayın da <laughs> üstünde erisin. İyi. Mustafa. Arkadaşlar burada en önemli olan şey ne biliyor musunuz? Söktüğünüz vidaların yerini unutmayın. Şunu da geri orijinal egzozun üstüne takacağız. Tıkanmasın orada belki. Bunu sökeriz. Takarsak. Bunun şekli zaten şu. Şöyle. Şu malzeme de burada. Bunları takacağız.
Hmm.
Fakirler bilir, soba borusu takıyormuş gibi takacaksınız. Şöyle yayları var bunların. Şuradan yaylarını takacağız. Ondan sonra yerine oturtturacağız. Kapat baba, devam edelim yayları taktıktan sonra. Arkadaşlar egzozumuz bu şekilde oluyor. Şunu da taktık. Bu da burada. Bunu başka türlü yapabilir miydik ki? Ey Mustafa, çok mu dışarıda olduk lan?
Yok, gayet güzel.
Şuraya bir aparat yapmamız lazım ama bunu böyle burada tutamak da ya. Şurada benim ayağıma da sıkıntı olur mu ki? Bu böyle. Şu ayağa denk gelmiyor. Bunu artık bir şekilde şunu yapacak oraya.
Şunu şuradan şöyle. Ha, şuna taksak ne olur şuraya? Tamam, bunu da buradan şuna takalım. Şuraya sökerim de buraya takalım. Arkadaşlar montajımız bitti. Şimdi bir denemeye çalıştıracağım. Hafif bir sesini dinleyek, susturucuya söktük. Biz de merak ediyoruz nasıl bir ses çıkacak. Ondan sonra granajları falan toplarım ben zaten. Hadi bismillah. Hazır mısın usta?
Hazırım.
Egzozumuzun montajı bitti. Şu şekilde oldu. Sesini dinledik. Granajları topladım ben. Yani orijinal oldu ya. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.